Bir Dünya Düşünürüm on ikinci sayfa yedinci sınıf Türkçe kitabımız arkadaşlar. Dördüncü etkinlikte sevgili öğrenciler diyor, yukarıdaki bilgilerden hareketle hayatınıza yön veren duygular ile ilgili bir konuşma yapınız. Konuşma hazırlamanız isteniyor. Her bireyin yemeye, gezmeye, eğlenmeye olduğu kadar sevmeye, sevilmeye, üzülmeye, heyecanlanmaya, kızmaya da ihtiyacı vardır. Dolayısıyla duygular hayatı yönlendiren başlıca unsurlardır. Bununla ilgili bir yazı, konuşma hazırlamanız, yazı yazmanız isteniyor. Şu şekilde arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, aklını kullanan tek varlık insandır. İnsan duygu ve hisleriyle önemli bir varlıktır. Öyle ki insanı diğer değerli kılan esas özelliğin duygular ve düşünceler olduğunu söylemek mümkündür. Çünkü diğer canlılar içgüdüleri ile hareket eder ve genelde anlık kararlar ile yaşamlarını sürdürür. İnsan ise akıl, mantık, dürtü ve duyguları ile hareket eder. Evet, bu şekilde devam ediyor. Çok kısa bir yazı zaten. Öğretmeniniz de bu uzunlukta bir yazı yazmanızı isteyecektir. Siz videoyu durdurup lütfen yazın. Biraz değişiklik de yapabilirsiniz isterseniz üzerine. Kelimelerle oynayabilir, kelimelerin yerlerini değiştirebilirsiniz. Birkaç cümle ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir sonraki etkinliğe doğru gidiyorum. Siz videoyu lütfen durdurup yazınız. Ayrıca yedinci sınıfların tüm ders kitapları bu videonun altında çözümleri var. WhatsApp'ta paylaşın da demişiz. Evet, beşinci etkinlik bir dünya düşünürüm. Fiiller verilmiş arkadaşlar. Bu fiillerin hangi fiiller olduğunu, kılış, oluş ya da durum fiilleri olup olmadığını yanına yazmanız isteniyor. Şu şekilde. Uyumak fiili zaten vermiş kitabımız, durum fiilidir. Oturmak filmi, e, fiili pardon filmi dedik, özür dilerim. Durum fiilidir. Geçiyoruz. Solmak, oluş, üzülmek, durum, yaşlanmak, oluş, paslanmak, oluş, kızarmak, iş ve kılış, uçurmak, durum. Gördüğünüz gibi güzelce yazmışız. Boyamak, iş yani kılış, büyümek, oluş, susmak, iş yani kılış fiilidir sevgili gençler. Evet, bu şekilde bunları da güzelce yazın, öğretmeniniz size aferin desin bakalım. Hadi bakalım, bir sonraki sayfaya geçeceğim ben. Siz bunu bitirip peşimden koşuverin.